Merhabalar sevgili çocuklar. Yabancı öğrenciler için Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Özge Millioğulları Demirel. Hazırsanız hemen defterlerimizi, kalemlerimizi çıkaralım. Dersimize başlayalım. Bakalım bugün neler öğreneceğiz? Bugün sizlerle yakın çevrede tanıştırmayla ilgili bir metin okuyacağız. Sorular cevaplayacağız ve L sesini öğreneceğiz. Geçtiğimiz gün E sesini öğrenmiştik değil mi? Evet. Bugün L sesini öğreneceğiz. Sonra onları birleştireceğiz. Hazır mıyız? Başlıyorum. Şimdi bir çocuk var. Ne diyor? Arkadaşlar geliyorum. Ne diyor? Arkadaşlar geliyorum. Koşuyor değil mi sanki? Bir yere gidiyor. Ne diyor? Arkadaşlar geliyorum. Yanlarına gitti. Ne diyor? Volkan, bizimle top oynar mısın? Ne diyor? Volkan, bizimle top oynar mısın? Önce dinle, sonra tekrar et. Volkan, bizimle top oynar mısın? Güzel. Volkan ne diyor? Oynarım tabii ki. Ne diyor? Oynarım tabii ki. Diyor ki, sizi yeni arkadaşımızla tanıştırayım. Bu Volkan. Şimdi yanına çağırdı. Hemen tanıştırıyor. Diğer arkadaşlarıyla ne diyor? Sizi yeni arkadaşımızla tanıştırayım diyor. Sizi yeni arkadaşımızla tanıştırayım. Bu Volkan. Önce dinle, sonra tekrar et. Sizi yeni arkadaşımızla tanıştırayım. Bu Volkan. Harikasın. Ne diyor Volkan? Hemen. Merhaba, ben Volkan. Kendini tanıştırıyor değil mi? Tekrar et. Merhaba, ben Volkan. Ne diyor? Merhaba Volkan, ben Serkan. Tanışıyorlar. İsmini söyledi. Ne diyor? Merhaba Volkan, ben Serkan. Ne diyor Volkan? Memnun oldum Serkan. Ne diyor? Memnun oldum Serkan. Tekrar et. Memnun oldum Serkan. Çok güzel. Ne diyor? Ben de memnun oldum Volkan. Sonra başka birisi geliyor, diyor ki merhaba Volkan, ben Suna. Ne diyor? Merhaba Volkan, ben Suna. Tekrar edelim mi? Hadi edelim. Merhaba Volkan, ben Suna.
Çok güzel. Volkan ne diyor? Merhaba Suna. Tanıştığıma memnun oldum. Tanışıyorlar. Ne diyorlar? Memnun oldum diyorlar. Harika. Diyor ki Suna, nereden geldin Volkan? Ne diyor? Nereden geldin Volkan? Nereden geldiğini soruyor değil mi? Hadi bir tekrar edelim. Önce dinle, sonra tekrar et. Nereden geldin Volkan? Tekrar et. Ne diyor Volkan? Ben İstanbul'dan geldim. Ne diyorlar? İstanbul'dan gelmiş, yeni gelmiş. Ne diyorduk gelince biri? Hoş geldin. Ne diyorduk? Hoş geldin. Tekrar et. Volkan ne diyor? Hoş bulduk. Sonra ne diyorlar? Haydi istop oynayalım. Biliyor musun istopun ne olduğunu? Hani bir yuvarlak oluyor, herkes toplanıyor, elinde top. Topu atıyorsun, kimin adını söylersen topu o tutuyor. Hatırladın mı bu oyunu? Hatırladın sanki biraz. Haydi istop oynayalım demişler. Sonra da oynamaya koşuyorlar. Bakın yaşasın diye koşuyorlar. Haydi oynayalım. Sevinmişler. Ne diyorlar? Yaşasın, haydi oynayalım. İstop oynamaya gidiyorlar. İsim söylüyorum. Volkan. Haydi Volkan topu tut. Attı topu. Volkan dedi, sonra kaçtı. Haydi Volkan topu tut diyor. Volkan tutacak topu değil mi? Evet. Sonra ne diyor Volkan? Tutuyorum Serkan. Ben isim söylüyorum. Leyla. Ne yapıyor? Topu tuttu, tutuyorum diyor. Sonra tekrar atıyor. O bir isim söylüyor. İstop oyunu da böyle oynanıyor. Tekrar etmiş olduk değil mi dersimizin içinde? Bir de bunu bilmiyorsak da öğrenmiş olduk. Çok güzel. Ne diyor? Tutuyorum Serkan. Ben isim söylüyorum. Leyla. Tamam. Ne yaptık şimdi? Onlar oyunlarını oynamaya devam etsinler. Ne öğrendik? Dışarıda birbirleriyle tanıştırmayı öğrendik değil mi insanları? Yeni biri geldiğinde diğer arkadaşımızla tanıştırmayı öğrendik. Harikasınız. Bugün ne yapacağız bunun dışında? Dün E sesini öğrenmiştik. Bugün sizlerle L sesini öğreneceğiz. L. Şimdi bir bakalım. Burada ne var? Keloğlan'ı gördük. Hemen bize neyi gösteriyor? L. Bu hangi ses? L. Tekrar et. L. L.
Büyük L, küçük L. Tekrar et. Büyük L, küçük L. Harikasın. Hemen bakalım. Ne bunlar? Leylek. Leylek. L sesini duyuyor musun konuşurken ben? Leylek. Neymiş? Leylek. Harika. Şimdi hemen bakıyoruz. Hangi kelimelerimiz var? Keloğlan diyor ki isimlerini söyle. Ne bu? Hepimiz biliyoruz. Ekşi. Ne bu? Limon. Neymiş? Limon. Limon. Tekrar et. Limon. Harikasın. Peki bu? Az önce de gördük. Leylek. Neymiş? Leylek. Peki bu? Lale. Lale. Tekrar et. Lale. Şimdi önce dinle, sonra tekrar et. Limon. Leylek. Lale. Şimdi diyor ki L sesi başta. L sesi başta. Bakalım. Kimmiş bu? Lale. Az önce ne gördük? Bir tane çiçek gördük. Laleydi değil mi? Lale çiçeğiydi. Tamam. Bazen kadınlar da bu ismi kullanabiliyor. Lale diye bir isim olabiliyor. Hadi bakalım. Neymiş ismi? Lale. Onun adı ne? Lale. Peki L başta mı? Evet, başta. Peki hemen bakalım. Bu ne? Lamba. Neymiş bu? Lamba. Tekrar et. Lamba. Harikasın. Peki bu? Limonata. Ne bu? Limonata. Tekrar et. Limonata. Çok güzel. Şimdi bakalım. Hepsinin L sesi başında mı? Evet, başında. Lale, lamba, limonata. Harikasın. Devam ediyorum. Şimdi diyor ki L sesi ortada. Sandalye.
Sandalye. Nerede? Başta mı? Hayır. En sonda mı? Hayır. Ortada mı? Evet. L sesi ortada. Bu ne? Sandalye. Peki bu? Kelebek. Neymiş? Kelebek. Bu ne? L sesi değil mi? Gördük mü? Ortada. Başta mı? Hayır. Sonda mı? Hayır. Ortada. Ne bu? Kelebek. Tekrar et. Kelebek. Peki bu? Bisiklet. Neymiş? Bisiklet. Neymiş? Tekrar et. Bisiklet. Harikasın. L sesi nerede? Ortada mı? Evet. L. Bisiklet. Ortada değil mi L sesi? Şimdi diyor ki L sesi sonda. Ne bu? El. El. L sesi nerede? Sonda. El. Bu ne? Fil. L sesi nerede? Sonda. Fil. Peki bu? Okul mu? Evet. Okul. L sesi nerede? Sonda. Bak. Sonda. Burada da sonda. Burada da sonda. Değil mi? Diyor ki L sesi nerede? Başta, ortada, sonda mı? Göster. Bu ne? Kale mi yoksa? Hemen bakalım. Evet, kale. Nerede L sesi? Ortada değil mi? L sesi nerede? Başta mı? Hayır. Sonda mı? Hayır. Ortada. Evet, harikasın. Peki bu ne? Reçel. Reçel. L sesi nerede? Sonda değil mi? Reçel. L sonda. Reçel. Çok güzel. Peki burada ne var? Burada ne var? Lavabo. Ne var? Hani ellerimizi yıkıyoruz ya. Ne bunun adı? Lavabo. Evet. L sesi nerede? Lavabo. Başta değil mi? En başta. Lavabo. Reçel. Kale. Şimdi diyor ki L sesi ile başlayan varlıkları bul ve işaretle.
Burada ne var? Kedi, limon, lahana. Beni bir duy. Kedi. Var mı l sesi? Kedi. Limon, lahana. Haydi bakalım. Kedi, limon, lahana. L sesi kedide var mı? L sesi. Kedide yok. O zaman çarpıyı koyduk. Peki limonda var mı? Evet. L, limon değil mi? Başta var öğretmenim diyorsunuz. Duydum. Peki lahana, L sesi var mı? Var. Lahana onun da başında değil mi? L sesi var. Çok güzel. Kedi, limon, lahana. L sesini bul ve işaretle demiş. Hemen bakalım. L sesini bulalım, işaretleyelim. Bu ne? Bu bir halı. Ne bu? Halı. Peki bu? Yunus. Ne bu? Yunus. Peki bu ne? Havuç. Tavşanlar yiyor ya. Ne bu? Havuç. Tamam. Şimdi hangisinde L sesi var? Hemen bakalım. Halı. Söyle benimle birlikte. Tekrar et. Halı. L sesi var mı? Evet var. Bak burada da kırmızıyla yazmış. O zaman hemen bir gülücük koyduk. Peki Yunus. L sesi var mı? Hayır. Nerede var? Hiçbir yerde yok. Yunus. L yok. Tamam. Peki havuç. L sesi var mı? Hayır, yok. Havuçta da L sesi yok. Devam ediyorum. Diyor ki resimlere bak. L harflerini L ile başlayan resimlerle eşle. Buraya hemen bir ne geldi? Bot gibi, çizme gibi bir şey. Peki lale miydi bu? Evet. Peki bu lamba var, limon var ve ütü var. Şimdi L seslerimizi aşağıda verdik. Lale'de L var mı? Var. Çizmede var mı? Yok. Peki lambada var mı? Evet öğretmenim. Lamba, lale, Limonda var mı? Var tabii ki. Limon. Peki ütüde var mı? Hayır, ütüde yok değil mi? Ütü yok. Bu neydi? Bot, çizme de olabilir. Sonraki derslerimizde göreceğiz. Peki bu lale. L sesi var. Lamba. L sesi var. Limon. L sesi var. Harikasınız. Şimdi diyor ki bize Keloğlan oradan. Öğretmenim artık diyor L sesini duydular. Hadi yazsınlar diyor. Peki deneyelim. Şimdi birlikte L yazalım. Ben parmağımla yazacağım. Sen kalemini hemen eline al. Defterini aç. Temiz bir sayfa aç. Başlayalım. Şimdi önce ben buradan bir kalemimi çıkarayım, olur mu? Tamam. Ama önce ne yapalım? Parmağımı takip edelim. Kaldır parmağını. Kaldırdın mı? Kaldırdın mı? Aferin sana. 1, 2. Bir daha. 1, 2. Kaldırdın mı? Bakalım kocaman bir havaya L çizelim. 1, 2. 1, 2. L çizdik mi? Evet, son kez. 1, 2. Harikasın. Hadi o zaman önce ben biraz çizeyim, sonra da sen devam et. 1, 2. Hop. 1, 2 dedik değil mi? Evet. Hop, hop. Bak ok yönünde yazıyor değil mi? 1, 2. 1, 2. Hadi bakalım. 1, 2. 1, 2. Ben birkaç tane yaptım. Sen ne yapıyorsun? Sen yazmaya devam edeceksin değil mi? Aferin sana, harikasın. Peki büyük L yazdık. Şimdi bir de küçük L yazalım mı? Küçük L yazalım öğretmenim. Tabii ki yazarız. Ne var bunda? Şimdi ne gördük? Böyle çizdik. Hop, birazcık ucunu uzatıyoruz değil mi? Ne yaptık? Bir, hop, biraz ucunu uzattık. Kaldır elleri. Kaldır elleri havaya. Hemen da buraya bak, hemen tahtaya bak. Kaldırdın ellerini. Bir. Bir kere daha.
1. Baston biliyor musun? Baston hani yaşlı böyle dedeler teyzelerin elinde böyle hani bellerinden tutup yürürler. Baston. İşte bu ters bastona benziyor değil mi? Sanki buradan tutup çevirsek baston olacak değil mi? Evet, biraz benziyor. Hadi o zaman şimdi son kez elimi takip et, sonra yazalım. Kaldırdık elleri. Hop. Son kez. Hop. Harikasın. Hadi şimdi başlıyorum. Hop. 2, 3, 4, 5. Ben 5 tane çizdim. Bence yeter. Şimdi gördük mü? Ne yaptık? Hafifçe yuvarladık ucunu değil mi? Birazcık fazla çizdik. Yaptık mı? Düz çizginin ucunu biraz yuvarladık. Hadi bir tane daha çizeceğim. Son elime bak. Hop. Küçük L da yaptık mı? Küçük L yaptık. Harikasınız. Siz ne yapıyorsunuz? Siz yazmaya devam edeceksiniz değil mi? Tamam. Şimdi diyor ki sözcüğü oku ve yaz. Herkes bana baksın. Bırak kalemi, bırak defteri. Sadece bana bak, tamam mı? Sadece bana bak. Şimdi dün ne öğrendik? E. Hangi sesi öğrendik? E. Tekrar et. E. Son kez. E. Bugün ne öğrendik? L. Ne öğrendik? L. Şimdi bana diyor ki ikisini birleştir. Sana da diyor tabii ki. Ne diyor? İkisini birleştir diyor. Bir deneyelim. E, I. Benimle birlikte tekrar et. E, L, E, L, El, El, El. El. Ne oldu? E ile L birleşince ne oldu? El oldu değil mi? Bir kere birlikte yazmak ister misin? El. Hadi yazalım. Zaten küçük E'yi öğrenmiştik. El. Bir tane daha yazacağım.
El. Bence öğrendik biraz. Şimdi ne yapıyoruz? Ben buraya yazdım ama siz bunu biraz daha fazla yazacaksınız değil mi? Yazarsınız bence. Tamam, o zaman orayı size bırakıyorum. Peki az önce ne öğrendik? El, el birleştirdik. Şimdi diyor ki bana E'yi başa alıp el dedin. Şimdi önce L var. L başta. Bakalım mı? Hadi bakalım. Dinle. Tahtaya bak. Bir şey yazma. Tahtaya bak. Sonra yazacaksın zaten. Şimdi sadece buraya. Ve bana. Ne var burada? L. Burada ne var? E. L. E. L. E. Birleştirelim mi? Biraz hızlanalım mı? L. L. E. L. E. Ne var? L. L. E. L. Hemen okuyoruz değil mi? Biraz okumaya başladık sanki biz ya. Evet, hemen bak bir devam edelim. L, E, L. L, E, L. Ne gördük burada? L. Az önce ne görmüştük? Az önce E baştaydı. E, L, E, L demiştik. El demiştik. Şimdi L başta. L, E, L, E, L dedik değil mi? Tamam, ben hemen yazıyorum o zaman. Hemen bir yazayım. Sonra da siz yazın. L, L, E. Bir kere daha son. L, E, L. Ne yazdım? L. Bakalım burada ne var? Az önce biz ne öğrendik? Önce el, el, sonra L, L. Ne öğrendik ilk? El, el, el. Sonra L, L, L. El, L. Şimdi bunu birleştirmeye hazır mısın? Hadi bakalım. El, L. El, L. Elle. Elle. Öğrendik değil mi? El, L. Elle. El, L. Elle. Hemen bakalım. El, le. Elle. Elle. Okuduk mu? Şimdi tek tek okuyalım. El, el, le, le. Bu da aynı. Le, le, el, el. Şimdi diyor ki bize, madem okudun bir tane de yaz. Önce ben yazacağım, sonrasını size bırakacağım. Bir tane yazıyorum. El, le. Elle. Bir tane daha yazayım. El, le. Elle. Elle. Harikasınız. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi burada birazcık un var. Anne ya da abla ya da baba pasta yapıyor mu evde? Böyle bir un eliyor değil mi? Unu böyle fıtı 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 yapıyor, dökülüyor unlar aşağı. İşte bunu şimdi öğreneceğiz. Burada ne var? Un var, bir şeyler yapıyor. Bu neydi? E. Neydi? E. Peki bu? L. L. E. L. E. L. Ele. Ne oldu? Ele. Un ele. Şimdi hemen bir kere daha yazacağım. Ele. Ele. E. L. Ele. Şimdi ne diyor? Yaz diyor değil mi? Burada ne yapmışlar? El ele tutuşmuşlar mı? Evet ama bir bakalım burada ne yazıyor? El, bu büyük E, kafanız karışmasın. Aynı şey. El, ele. El, ele. El, ele. El, ele. 1, 2, 3, 4. El, ele. El, ele. Cümlemin sonuna da noktayı koydum. El ele, el ele. Ne var burada? El, ele. El, Ele. Tekrar etmeyi unutmayın. Unutmayın sakın, tamam mı? Ne diyor? Oku diyor. Sonra da yaz diyor. Oku, sonra da yaz. Az önce ne gördük? Ele derken ben ne dedim burada? Un var dedim, değil mi? Şimdi bakacağız. Ne yazıyor burada? E, L, E. E, L, birleştir. Ele. Baştan. E, L. Ele. Un, ele. Ne demiş? Un, ele. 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 Un, ele. Ele, nine. Un, ele. Buradaki de un değil mi? Beyazlar un. Evet. Baştan okuyorum. Ben okuyacağım. Sen tekrar et. Sonra yaz bunu. Ele. Un. Ele. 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 Un. Ele. Ele. Nine. Bu bir nine. Un. Ele. Ne yaptık? Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Ne öğrendik? E sesini öğrenmiştik. L öğrendik. Sonra onu birleştirmeyi öğrendik. Bu ders çok önemli. Bol bol tekrar edin. Bol bol yazdıklarınızı okuyun. Sonra tekrar burada görüşürüz. Hoşça kalın.